Oğlum nasıl?
Bebeğin biyolojik babası Çınar Bey.
Öyle mi? Memnun oldum. Bebeğinizi kontrol ettim.
Durum nasıl peki?
İsterseniz annenin yanına gidelim. Konuştuklarımızı onun da duyması gerekiyor.
Tamam.
Ah, Cansel. Bebeğimiz nasıl?
Canan çok eski bir arkadaşım. Kendisi erken doğum uzmanı. Bebeği muayene etti. Gerekli açıklamaları kendisi yapacak.
Buyurun içeri geçelim isterseniz.
Olur.
Yeşim.
Cansel. Bebeğim nasıl?
Bak bu Canan. Yeni doğmuş bebekler konusunda uzman.
Daha önceden görmüştüm galiba ama hatırlamıyorum.
Tamam şimdi kendini yorma. Canan bebeği kontrol için geldi ve sana söyleyecekleri var.
Tamam, bebeğim nasıl? Öncelikle geçmiş olsun. Bu gibi durumlarda en önemli şey sabırlı ve sakin davranmaktır. O yüzden anlatacaklarımı can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Maalesef erken doğumlar belirli riskler taşırlar. Ee, anlatacaklarım can sıkıcı olabilir ama her ihtimale karşı hazırlıklı olmalıyız.
Tamam, önce bebeğim nasıl onu söyleyin de.
Durumu şu an stabil. Bu durum tehlikeli bir hal de alabilir. Her geçen dakika iyileşebilir de.
Tehlikeli demekle neyi kastediyorsunuz?
Ben de bundan bahsetmek istiyorum. En büyük riskimiz beyin kanaması. Kanamayı durdursak bile beynin fonksiyonlarını yerine getiremeyebiliriz. Karaciğeri henüz gelişmediği için sarılığı tolere edemeyebilir. Aslına bakarsanız hiçbir organı tam olarak gelişmiş değil. O yüzden her birini makinelerle, ilaçlarla takviye edeceğiz.
Bütün bunlara rağmen bağışıklık sistemi zayıf olduğu için mikroplara karşı savaşamayabilir.
Tamam, yeter bu kadar.
Şimdi Canan sadece ihtimallerden bahsediyor.
Sürekli kötü şeylerden bahsediyor ama. Hiç umut verici bir şey söylemediniz ki.
Umutlu bir şeyler mi duymak istiyorsun?
Tabii ki.
O zaman ağlamayı bırakıp bir an önce mücadeleye hazırlan. Sütünü sağmaya başla. Gelse de gelmese de. Ne kadar çabuk süt gelirse bizim için o kadar iyi. Çünkü anlattığım bu sıkıntılarla sadece anne sütü baş edebilir. Hem de hepsiyle.
Ciddi misiniz?
Bebeğinin yaşamasını istiyorsan ona iyi bakman gerekir. Şu an yapabileceğin tek şey ona anne sütü vermek. Beyin kanaması geçirebilir. Karaciğeri gelişmemiş. Bağışıklık sistemi zayıf. Şu an kendini üzmen, ağlaman sadece seni yıpratır. Bebeğin hiçbir faydası olmaz. Sen güçlü olacaksın ki o başarsın.
Canan haklı. Strese girmen süt üretimini de etkiler. Hadi ağlama artık.
Ben şimdi gidiyorum. Sabah çocuk için geri döneceğim. Lütfen anneyi biraz dinlendirelim. Tekrar geçmiş olsun, iyi geceler.
Teşekkürler.
Allah ikinize de sağlık sıhhat versin kızım.
Canan.
Gel.
Hadi biz de çıkalım, istirahat etsin. Kızım, Allah oğlunu sana, bize ve sevdiklerine bağışlasın. Allah'a sığın kızım. Onun niyeti bütün değerlerden üstündür.
Teşekkür ederim.
Ben dışarıdayım Zümrüt Hanım.
Tamam Necip Bey.
Hadi bakalım. Dinlenme zamanı geldi. Canan'ı duydun. Senin iyi olman her şeyden önemli.
Ay bana Canan deme. Sanki doktor değil felaket habercisi. Yani zaten anlamadım öyle bir kadını niye getiriyorsun ki? Bir daha gelmesin lütfen buraya.
Canan Türkiye'deki en iyi prematüre bebek uzmanı Zümrüt Hanım. Ben gelmesi için rica ettim. O da sağ olsun kırmadı beni, geldi.
Ne yapıyorsun Yeşim?
Şimdi ne yapıyorsun?
Gideceğim ben.
Saçmalama, nereye gidiyorsun?
Tamam haklısın, bebeğini görmek istiyorsun. Ama inan bana biraz dinlenip kendine geldikten sonra gidip beraber göreceğiz.
Niye şimdi değil de başka bir zaman?
Güzelim, daha yeni doğum yaptın. Şu an en hassas durumdasın. Bebeğin de yeni doğan bakım servisinde. Tek başına nefes alamıyor, makinelere bağlı. Bak, eğer şu anda görürsen sadece daha çok üzüleceksin.
Yani bana ihtiyacı var.
Yeşim. Hayatım. Yeşim. Bir hemşire çağırayım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.